Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu sefer dedim bir video çekeyim. Çok fazla zaman bulamıyorum. Yarım saatlik bir video çekeyim en azından. Aa, yine birkaç açıklama yapayım. Bazı konular hakkında. Oğlum bu arada çok güzel dislike almışız ya. <laughs> Murat'ın fanları dinlemeden çökmüşler yine. Hayırlısı olsun. Sıkıntı yok. Her zaman bekleriz. Aslında şunu söyleyeyim size. Dur şuradan bir hangisi iki kat puan veriyordu ha? Tamam, gök muhafızdaymışız. İnceden oynayalım birkaç maç. Hatta şöyle iki x de yapalım. iki kat puan da yapalım. Şimdi arkadaşlar ben eğer hani Murat'ı siz yanlış anladınız. Ben Murat'ı gömmek isteseydim çok güzel gömerdim. Çünkü Mosoma bana çok güzel bir orta yaptı. Ben derdim ki aa bak bir de görüyorsunuz işte Mosoma'nın da söylediği gibi üç cihazla girmişler falan filan derdim. Ama ben kafamda her zaman doğrudan yanayım. Hani onların üç cihazla girdiğini düşünmüyorum. Açıkçası öyle bir şey yapmazlar diye düşünüyorum. Onun dışında evet yirmi özel güç vardı. Yani şimdi bizim takımımızdan benim hani kardeşim dediğim insanlar aldı. Neden sevinmeyeyim yani? Aynı durum sizin başınıza gel. Siz de sevinirsiniz. Ya kimileri bir şeyler yazıyor işte küfürleri yok falan filan diye. Arkadaşlar girin videolarına bakın yani. Bir sürü yerde hani daha bu yeni olan bir şey değil. Eskiden de olan bir şey. Yani küfürler sürekli var. Bazı sevdiğim arkadaşlarla konuştum. Bana diyorlar ki hani atıyorum yarım yaşında çocukla niye muhatap oluyorsun? Arkadaşlar bu yarım yaşında çocukla muhatap olma şey değil. Hani düzgün oynadığı zaman bak mesela geçen canlı yayındaydı. Onu tekrardan söyledim. E, yendi. Yenince de dire-, direkt gittim. Bol şans dedim. Çünkü gayet düzgün. Hiç sıkıntısız oynadık. Ama şimdi siz bilmiyorsunuz eskiden gelen şeyleri. Eskiden yapılanları, haksızlıkları bize. O zamanlar tabii bizde YouTube kanalı yoktu. Kendimizi hiç açıklamıyorduk bile. Ne derse o herkes ona inanıyordu. Yani bize geçmişten gelen küfürler bunlar. Hani yeni olanlar da var ama geçmişten gelenler de var.
Ne yapalım şimdi, yarım yaşımız, yarımız yaşımızdaki çocuk bize küfretti diye susalım biz de bir şey demeyelim mi? Ona rağmen biz karşında hakaret etmedik, bir şey yapmadık. Gayet düzgün konuştuğumuza inanıyorum.
I scream while you and me repeat.
Bunun da gazı bitmiş galiba.
This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire, set my heart afire.
Bol şans atalım. Ya dediğim gibi istesem Mosomo çok güzel orta yaptı. Biz ne yaptık?
Set my heart afire.
Dedik bu ortayı offside'den yaptın sen dedik. Biz topu kaleye göndermek yerine, boş kaleye göndermek yerine avuta attık. E çünkü her zaman haklıya, ha, kendime göre, şimdi Mosomo'da işler nasıl yürüyor bilmiyoruz tabi. Kendimize göre haklıya hakkını verdik yani. Dediğim gibi ben üç cihazdan girdiklerini düşünmüyorum. Ama biraz empati yaparsanız arkadaşlar bak. Hani bunu kaç kere söyledim size. Biraz empati yaparsanız şunu da anlarsınız. Atıyorum siz etkinliktesiniz. Uyumadan kasmışsınız. Kaç saat? Bir gün, iki gün, on iki saat. iki gün. Bu her iki taraf için de geçerli bu arada. Karşınızda biri size yirmi özelle oynuyor. Bakın bu tekrardan söylüyorum. Mosomo'nun açığı olabilir. Başka bir şey olabilir. Ama karşınızda biri sizden fazla özelle oynuyor. Yani oyun dışı olmaması gereken özelle oynuyor. E karşında sizin hevesiniz kırılmaz mı arkadaşlar? Demez misiniz biz bunu nasıl geçeceğiz diye?
Bittersweet heat is suffocating.
Orada bir heves kırılması yaşarsınız yani. Bu sadece hani iki oyunluk üç oyunluk bir şey değil yani. Orada bir lan dersiniz ki bu böyle devam eder.
Heart afire.
Biz de yeniliriz sürekli. Yani bu boşu boşuna fazla oynamaya da gerek yok. Bırakırım ben. Ben olsam ben de bırakırdım. Ahmet abi de bıraktı. Yani bizim söylemek istediğimiz buydu. Ah, taçsız kral geldi. Bol şans. Her zaman da hak, haklıya hakkı, hakkını vermişizdir yani. Biz burada bizi yenenlere hiçbir zaman ya şöyle oldu ya böyle oldu demedik. Bol şans dedik. Tebrik ettik. Biz de biliriz bir sürü bir şey demesini. Bak adam üç sıfır önde mesela. üç bir yaptık.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want.
Hadi be. Çok güzel yerden oynadı valla.
Lingering touch is
Yerden çok oynuyor.
set my heart on fire.
Hadi be. Ay telefon gibi ya. Tam geleceği zamanı buldu. Hayda. Yenildik, eline sağlık valla. Üstümüzden geçti. <laughs> Ah bak yine bol şans atamadım ya. Bol şans kardeşim ya. Oyunda yenmek var, yenilmek var. Niye küfredelim yani? Şimdi bahane mi bulalım işte bizden bir güç fazla, şöyle fazla, böyle fazla falan diye. Ne gerek var arkadaşlar? Oyunumuzu oynayıp geçelim yani. Af yok koçum. Hop şöyle bir tane yedik. Güzeldi. Yani demem o ki arkadaşlar. İnanın dünya bu kadar sorunla uğraşırken, bilmem neyle uğraşırken hiç gerek yok böyle kavgalara, dövüşlere.
Lan zaten bir kere etkinlikte hani ben yokum bile yani. Şöyle düşünün. Hani benim cebime ne iPhone giriyor ne bir şey giriyor. Hani bizim takım arkadaşlarımızdan iki tanesi girdi. Soğurca ile Muzo Chips, onlar kazandı. Ha, ben de onlar adına sevindim yani. Hatta Baran'la Ege de kazanmış. otuz level üstünde. Onlar adına da sevindim yani. En azından Mosomo'dan aldıkları kârdır. Ben Mosomo'dan kim bir şey alırsa ona sevinirim yani. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, Mosomo her zaman kaşıkla verir, kepçeyle alır yani. Şimdi mesela gitmişler altı x puan koymuşlar oraya. beş yüz zümrüt. Ulan beş yüz zümrüt altı x puan dediğin bana göre üç bin altından falan daha, üç bin elmastan falan daha değerli. Yani ben üç bin elmasa beş yüz zümrüt verilse alırım. Adam niye bassın ya yarım saat için beş yüz zümrüt? beş yüz zümrüt az para değil arkadaşlar. Yani beş yüz zümrütün şu anda T L karşılığındaki değeri nedir biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum valla. <laughs> Siz de bilmiyorsunuzdur büyük ihtimal. Ama yine hatırı değer bir değeri vardır yani. beş yüz elmas, birazdan fiyatlara bakarız ne kadarsa. Onun bir iki üç katı değerindedir yani. Yani bir otuz kırk lirası vardır. E şimdi yarım saat altı x kasmak için kim otuz kırk puan verir, otuz kırk T L verir yani. otuz kırk T L olmasa hadi yirmi T L diyelim. Yani yirmi T L adam sekiz T L'ye bir gün iki, iki x şey alıyor yani iki x taraftar sınırsız bilet alıyor sekiz liraya. Millet saf mı o kadar para versin? Bugün de bayağı kötü oynuyoruz ya.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun.
Till I downfall, my love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Gökkuşağı mıydı o ya? Bir taraftan söyleyeceklerimi hatırlamaya çalışıyorum. Oyuna tam bakamıyorum ya.
You say you wanna try, but you never do.
sekiz yedi
Sugar, there's a reason lose.
dokuz yedi bitti maç. Eline sağlık.
You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Yani arkadaşlar demem o ki etkinlik zamanı biz kimseye küfür etmezken bakın o hile kısmında da hile mi diye yazdık oraya. Hile gösterdik de yorumu size bıraktık. Kaç maç atmışlar, kaç tane atılmış biz bilemeyiz bunu. Kendileri bilirler bunu. Bir de Masomo bilir. Bizim elimize gelen videoyu bize yayınlamak düşerdi. Biz de yayınladık. Hile mi diye de sorduk. Yoksa kimseyle bizim bir alıp veremediğimiz yoktu. Onun karşılığında işittiğimiz küfürler hoşumuza gitmedi tabii ki de. Çünkü biz hiçbir zaman küfür etmedik.
Want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My
Yani aslında bakarsanız gerçekten Murat'ı da burada en iyi anlayacaklardan biri benim.
you say, but
Ya zamanında öyle şeyler yaşatmasaydı bize
sugar, there's a
en iyi anlayacaklardan biri bendim. Çünkü benim de aklım yendi yani.
we lose.
Daha önceki etkinlikte. Ama arkadaşlar işte dava açamıyorsunuz. Database onların elinde. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ya kabul edeceksiniz. Zevkini oynamaya devam edeceksiniz. Ya da bilmiyorum hani biri dava açacak. Davanın sonucuna göre diğerleri de dava açacak. Açıkçası dava açmak yani ben düşündüm. Avukatla da konuştum. Hani hiçbir sonuca varmayabilirmiş dava.
We lose.
Çünkü database onların elinde olduğu için.
But you never
E, ihtar için bir dünya para vereceksin. Onun başka şeyler için bir dünya para vereceksin.
we lose. Like you, be strong
Ödediğin para, sonra ödediğin parayla kalma ihtimali de var. Üstüne bir de telefon da alamayacağım. Veya işte ben benim etkimde daha iPad'de ödül.
to dream, Believe in strength, now I'm the only one.
Ne yazık ki oyun onların elinde arkadaşlar. Onlar bize ne sunarsa onu yapıyoruz. Gönül isterdi ki gerçekten emek veren herkes alsın telefonu.
Every boy.
Çünkü az buz emek vermiyorsunuz. Biz de zamanında çok emek verdik yani. Ben kendi emeğimi de geçtim. Ben hani bizim takım benimle beraber yattı kalktı. İnanın onların emeğine daha çok üzülmüştüm.
Till I walk away, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break?
Yunus Yılmaz geldi. Bol şans atalım.
Can I take?
Oo.
Can I be your superhero? Superhero,
Buna bir özel kullansak mı ya? Giden maç olsun ya. Kullanmayalım özel hadi.
hero, superhero,
Büyük ihtimal yetenekleri bayağı fazla. Özel gücü altı tane olduğu için. üç üç yaptık durumu.
fly away.
Ya şunu düşünün. Kötü niyetli biri olsaydı Mosoma demiş ki üç cihazdan girdi. Aa derdim işte hem hile yaptılar hem üç cihazdan girdiler. Hala bilmem ne yapıyorlar falan. Ama biz her zaman neye inandıysak onu söyledik. Ha, kimseden de korkumuz yok. İnandıklarımızı söylemeye devam edeceğiz. İsterse bin tane dislike gelsin. Hiç fark etmez. İsterse sıfır abone kalalım.
To shield you all from the
Biz bu mecrayı doğruları kendimize göre doğruları söylemek için kullanıyoruz. Bu konuda da yanlış yaptığımı düşünen varsa ulaşsın bana, konuşalım. Saygı, sevgi çerçevesinde. Ben ona örneklerle anlatayım nelere maruz kaldığımızı.
superhero.
Ne ki bak özel kullanmamışız. Gereksiz yere kullanacakmışız. Eline sağlık kardeşim.
Komutan Hades. Burak geldi. Lan. Hadi bol şans diyelim, başlayalım. Hop. Hadi oynamıyorlar. O zaman berabere bırakalım. Bol şans diyelim. Hayda, takıldık kaldık. Alın işte arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Böyle saçma sapan oyunun her zaman hataları, düzelmeyen şeyler hep geliyor. Rakip bulmuyor ya. Bot atacak şerefsizin, bot atacak. Çık. Oğlum bilet de gidiyor ha. Demin sekiz bilet vardı. Şimdi yedi altı bilet kaldı. Mosoma senin yapacağın işe. Hayda, çok güzel <laughs> video çekerken sunucu girdi. Neyse arkadaşlar, bu da ufak bir video olsun. Dediğim gibi hani böyle anlayıp dinlemeden yorum yazanlar, video izlemeden yorum yazanlar video izleyip yorum yazsınlar. Varsa sıkıntıları Instagram hesabımda canerious nokta o k t iki gelsinler oradan mesaj atsınlar bana. Konuşalım. Sıkıntı neymiş? Çözelim. Kendini nasıl haklı görüyorsa veya Murat'ı nasıl haklı görüyorsalar yazsınlar bana. Ben de cevabını vereyim. Bu videoyu burada keseceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah.